Akyom yolu burası. Samavat sınırlarındayız şimdi. Samavat'ın sınırlarındayız. Samavat'ın efendim arazisinden gidiyoruz şimdi Akyom'a. Akyom'a gider, evet. Bizim yaylaya gider, Akyom'a gider, evet. Evet, bayağı güzel bir şey.
Evet Abdurrahman abi, nasıl gidiyor yolculuğunuz? Vallahi abi hayatımda ilk defa bu kadar keyifli bir yolculuk alıyorum. Dünyanın her tarafını aşağı yukarı gitmediğim yer kalmadı ama bu kadar güzel bir yolculuğu hayatımda ilk defa yapıyorum. Çok duygulu bir yolculuk. Hayırlısı olsun inşallah. Hayrettin abi sen dün akşam da bir beslemeyle toplamıştın, yiyemedik hani.
İnşallah. Karaçoban köyünün yaylası bu.
Nerede? Buradan derler de burada bizim sonradan vurulan yolumuz. Akşama giden yol.
Karşıda tam bizim
Orayı da alırsan iyi olur.
Burası da evet, burası da şeye gidiyor.
İşte sonradan kuzeyden vurulan yol burası.
Evet, Akyom'a giden yol burası. Tam Delikli taşın başındayız şimdi. Delikli taşın başından. Delikli taş burada. Evet. Karşıda yayla, bizim yayla. Gidelim Atabey. Yavaş yavaş. Efendim, burada yaylamıza inen köprü. Burada mezar. Mezarlar. Mezarlar, mağara. Kazıya her şeye başladı. Al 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 al. Güzel. Manzara bu değişik.
Gelin mi?
Madem öyle. Kayıttayız şu anda başkanım.
Evet beyler kayıttayız. Biraz dikkatli konuşalım mı? Evet.
Buradan geldik. Geldiğimiz yerde
Yaylanın suyu burası.
evet şöyle dönüyorum. Sizleri alayım.
Millet hayvanların yanına doğru. Ayağını basma pis diyor. Selamünaleyküm. Kendi malı. Oo. Abi bak hayvanlar Kadir abla. Çok güzel bir hayvan bunlar ya. Bunlar kurbanlık olarak yetişen değil mi abi? Kurbanlık olarak besliyorlar bu hayvanları. Yaylanın suyunun altındayız. Köprünün tam altındayız. Burası yaylanın suyu. Evet. Eşek var abi. Gel buraya. Gel abi. Kurbanlar yakıyor.
Ha abi hadi gidelim hadi. Hadi.
Vallahi gel çok olar. Yorularsınız. Zirveye gidelim, dönüşte inerken yürüyerek inelim.
Hadi yaylaya hadi.
Haydi yaylaya haydi.
Buyur amca, buyur gidiyoruz.
Haydi yaylaya yaylaya.
Evet arkadaşlar, nasıl gidiyor yayla yolculuğunuz?
Çok güzel.
Memnunsunuz. Çok teşekkür ederiz.
Teşekkür ediyoruz. Sağ olun. Allah razı olsun. Yaylamızın köprüsüne, suyuna, yayla suyuna geldik.
Evet. Haydi, haydi yaylaya.
Hadi, hadi. Binin Metin abi, bin arabaya.
Senin şeyin.
Tamam tamam, sen de sen kaydet. Film çekmek kolay değil ya. Ha, hemşerim ha. Geç Metin abi geç.
Oğlum arkaya arkaya git.
Siz yürüyün.
Allah
Abi şu Fahri abi bir alsan bir babana rahmet desene.
Allah babanıza rahmet etsin.
Allah razı olsun. Sağ ol.
Allah sizden razı olsun.
Sen de sağ ol dayı, sen de sağ ol. Evet Orhan abi. Bereketli. Anladım. Abi bir şey söyleyeyim. O şu anda kayıttayız. Bizi de alırsın.
Abi nasıl yaylamız he?
Çok güzel, çok güzel.
Güzel değil mi? Sizin yayla mı güzel bizim yayla mı?
Vallahi bizim yayla da güzel, sizin yayla da. Şimdi ayrım yapmayalım.
Burada güzel değil mi? Kars'ın her tarafı güzel abi ya.
Kars'ın her tarafı güzel.
He.
Sağ olun çocuklar.
Gel bakalım bakalım çekil.
Evet. Abdurrahman abi bir şey söyler misin?
Abi burası yayla ama kimin yaylası olduğunu bilmiyorum.
Karaçoban Köyü.
Yani Karaçoban, hayır Karaçoban köyünün yaylası ama kimin yaylaları bilmiyorum.
Karaçoban Köyü'nün yaylası. Tabii yok öyle söylemeyelim. Evet. Yani genel olarak.
Genel yani manada bizim yaylamız.
Evet.
Bunlar işte yazın hani yazlığa çıkıyorlar, o zaman geliyor bunlar üstlerini kapatıyorlar abi.
Evet.
Burada yaşıyorlar 2 ay 3 ay işte, ondan sonra da sezonu bitirip kışlığa dönüyorlar.
Evet.
Ya Kadir abi bu
İşte burası da bizim yaylamız.
Öyle mi? Ha. Siz de burada mı kalıyorsunuz geldiğiniz zaman?
Orayı çobanlar orada yatıyorlar yani. Abi bizim yayla
Şimdi bir anlatın bakalım burada ne yapıyorsunuz şimdi? Koyunlarına otlatıyorsunuz sonra malları değil mi?
sabah erkenden inekler falan geliyor.
He.
Onları otlatıyoruz.
Geldi. Sallıyor inekler.
Hı.
Şimdi annem bir peynir yapıyor falan. Sonra
Evet. Siz ne yapıyorsunuz peki? Yardımcı nasıl oluyorsunuz?
danaları getiriyoruz, çekiyoruz, danaları şey yapıyoruz.
Evet. Hadi bakalım.
Ve akşam oldu mu böyle
Burada su var mı? Çeşmeniz falan. Nereden su ihtiyacınızı karşılıyorsunuz?
çeşmemiz şurada hemen amca.
Kaynak suyum var.
Yani o
Dağdan geliyor.
kayalıklardan oraya kadar boyu düşerler.
Evet. Evet.
Biraz daha koyuyor diye.
Biraz da kaynak.
Böylece kaldı. Ben de bu tarafa gelsin. Yaylalarda akşam böyle o otlar kuruduğu için böyle hepimiz topluyoruz.
Buralarda yatırıyorlar malları.
Büyük büyük ateşler yakıp etrafında oturuyoruz.
Öyle mi? Peki burada yabani hayvan var mı? Yani kurt falan gibi hani bizim deyimle canavar. Eskiden biz öyle derdik.
Kışın oluyor ama
Kışın
Naylon he.
Teneke, tahta yani.
Evet. Amca sizin isminizi alalım, isminiz?
Derme Cevdet benim ismim Cevdet.
Evet.
Komşuyum Orhan Bey.
Öyle mi? Ha, çok güzel. Ama yaylanız da çok güzel maşallah sizin burası.
Köyde de komşuyuz, yaylada da komşuyuz. Yaylamız güzel, evet.
Tertemiz, havası güzel. Biz İstanbul'da nerede?
Çok güzel. Suyu da güzel, suyu da güzel.
Evet. Su yukarıda değil mi Orhan abi?
Yaylanın çeşmemiz yani yaylanın suyu yukarıda.
O zaman buyurun o tarafa doğru gidelim. Kasetimiz bitmeden.
Buyur. Yani bu yayla şu anda bize ait ve bu güzel de yerde.
Evet. Çok güzel. Orhan abi şuradan doğru gidelim öyle. Siz önden girin, ben kayda alıyorum. Kayıttasınız şu anda.
Ve yukarısı da yaylaya çıkmamışlar. Sadece hayvanlarımız çıkmış.
Evet.
Yok galiba çobanların çadırları var.
Bizim yayla burası yanında da
Ben özellikle sordum.
Ben bilmiyorum ki oğlum ya.
bizim yayla burası.
O zaman yine orada çektiler.
Önceden oradaydı da oradan buraya geldi. Ya burada o arabanın ilk yayla orası bizim.
Tamam hadi oraya git.
Sayın Başkanım bir iki kelime söyler misiniz?
Evet. Şimdi yaylamıza geldik hamdolsun sağ salim. Yaylanın çeşmesini de o gözüken kayanın oradan buraya almışlar. Yani biraz yaylanın, evet.
Buyurun siz.
Evet.
Gidiyoruz çeşmeye doğru, buyurun.
Şimdi yaylanın çeşmesini o kayadan buraya almışlar komşular, muhtarlık, işte hep beraber buraya almışlar.
Evet.
Buradan suyu kullanıyorlar. Yaylanın çeşmesinden evet gelen misafirler kana kana içsinler işte. Adnan abi içmeye başladı. Afiyet olsun. Şifa niyetine bütün köylülerin adına, İstanbul'daki arkadaşlarımızın, komşularımızın adına.
Ben bütün köylerimizin adına, büyükten küçüğe, doğmamışlar dahil olmak üzere onların adına bir yudum su içiyorum şuradan.
Evet. Evet, evet.
Ha.
İç bakalım, iç. Afiyet olsun. Çok nefis bir hava, güzel bir su.
Bakayım gel böyle. Allah hepinizin babasına rahmet eylesin.
Yüzü güleş komşular. Yüzü güler komşular işte. Baba abi Allah razı olsun dua ediyor bize.
Ha vallahi. Ha vallahi. Bu neyi çek?
La bu suyu özler hele getirdi içer ya.
O karpuz donduran.
Hele sırayla iç.
Şimdi burada belki bizim Karslı olmayıp da kaseti isteyen arkadaşlar, izleyenler bu suyun altına karpuzu koyarsan 5 dakika sonra çatlar. Öyle bu buz gibi su. Yani bir bardağı içemezsin burada. Mümkün değil. Cenab-ı Allah öyle bir güzel vermiş işte, bir nimet vermiş hamdolsun. Kışında sıcak akar. Çünkü yani özelliği de kışında sıcak akar. Yazın çok buz gibi akar, kışın sıcak olur.
Oktay Bey şimdi sen diyeceksin ki ben gittim Karaçoban'ın köyüne, yaylanın suyunu bana içirmediler.
Evet.
Ay sağ ol.
Ya sana içirmeden olur mu kurban ya?
Babana rahmet.
Seni de babana rahmet geç.
Sağ olasın abi.
Sen gel bir de sen iç abi.
Heh.
Gel gel.
Evet.
Ya sen de iç.
Allah razı olsun arkadaşlar.
Su bedava burada, hava bedava. Yeşillik bedava, her şey bedava. <laughs> Evet.
Allah razı olsun. Evet.
Oktay abi bir su içsin kana kana bakalım.
Nasıl bir su Oktay abi?
Şimdi komşular ha, bu suyu tabi oradan bölünce o kayanın oradan asıl menbaı oradadır. Oradan köye vermişler suyu.
Asıl şurası. Şurası değil mi abi asıl?
Büyük kayanın tam dibi. He. Oradan köye vermişler.
Sevgili kardeşim beni bir çeker misin? Yavaş dön Abdurrahman abi.
Ha, Hüsnü'yü de çek.
Hele bir de yenime konuşma yap başkan.
Evet. Sayın Hüsnü İkan Bey sponsor firmamız. Kendisine teşekkür ediyoruz tekrar. Sağ olsun, var olsun. Efendim, cebi suyla dolsun, gönlü suyla dolsun, suyla dolsun.
Para. Amin amin amin. Bereketli olsun.
Parayla dolsun inşallah.
Babana rahmet.
Sağ ol.
Ay maşallah be. <laughs>
Afiyet olsun. Afiyet olsun. Evet. Evet, güzel. Sağ olsun. Sağ ol. Evet.
Sağ ol, Allah razı olsun.
Evet, kayıttayım başkanım.
Evet. Değerli köylülerimiz, İstanbul'daki komşularımız, akrabalarımız. Şimdi yaylaya geldik. Sağ olsun Atabey kardeşim babasına anasına rahmet.
Amin.
Bizi mahcup etti. Görüyorsunuz bir tane Allah kabul etsin. Kurban niyetlenmiş. Kurban keseceği şimdi nasip olursa. Kendisine teşekkür ediyorum. Allah razı olsun diyorum. Babasına anasına rahmet diyorum. Bütün buradaki köylülerimizi öpüyorum. Ölmüşlerimize rahmet diyoruz. Kalanlara selamet diyoruz inşallah. Allah sağlık ve huzur versin hepsine Cenab-ı Allah. Onun için kendisine İstanbul'daki komşularım adına, derneğim adına muhtara teşekkür edip ve muhtarı öpüyorum. Beyefendi. Sağ olun.
Allah babanıza rahmet etsin.
Sağ ol. Bir de muhtarı konuşturalım. Muhtar şimdi bize böyle izzet ikramda bulunduruyor. Efendim kurban kesiyor babasına rahmet. Bakalım görüşlerini alalım. Ne diyecek? Buyurun Sayın Muhtar.
Evet değerli komşular, bu size layık değildi. Gerçekten en az bir tosun kesmem lazımdı ki içim
Sağ ol. Sağ ol.
Sağ ol.
rahat etseydi.
Sağ ol. Sağ ol.
Ama kusura bakmayın. Bir küçük de olsa bir armağan olarak sizlere bir, yani bir hiç olmasa bir ikramımız olarak bunu kesmek istedik.
Başımızdan artık. Sağ olun.
Yani affedersiniz,
Allah seni var etsin muhtar.
Ben sizi arayacağım.
kusura bakmayın.
Arayacağım ben seni, arayacağım.
Sağ ol, teşekkür ederim.
Sağ ol, teşekkür ederim. Oğlum hayırdır?
Hayırlı uğurlu olsun diyorum. Çok sağ olun.
Sağ ol baba.
Teşekkür ederim.
Şimdi yayladayız. Kurban kesiyor. Muhtar bize kurban kesiyor. Orada koyunun başında.
Bana vermeyin.
Nizam Bey bir konuşsun.
Ben de İstanbul Üsküdar Ünalan Mahallesi'nde oturan köylülerimiz adına Sayın Muhtarımız Atalay Bey'e teşekkür ediyorum. Gerçekten bizi mahcup ettiler. Vahap Bey'in dediği gibi. Yani biz bunu beklemiyorduk ama bizi mahcup ettiler. Tabii ki bu Rüstem dayının oğlu. Yani bu kadar fark olur. Hepsine teşekkür ederim ama Yani böyle bir asil bir aileden geldiği için bizi böyle mahcup etti.
ederim, sağ olun.
Ben de komşularım adına tekrar teşekkür ediyorum. Kendisini kutluyorum.
Ben teşekkür ederim.
İki lafta ben edebilir miyim?
Muhtarlığının devamı.
İnşallah.
Allah babanıza rahmet etsin.
Sizden daha ben yaptığımdan daha önce sizden gördüm. Siz de şerefli var olun. Ben de geldim. Sizden o ikramları gördüm. Allah razı olsun.
Metin Hocam duygularını alır mısın?
Evet.
İki lafta ben Sağ olsun mahcup falan etmedi.
Buyur hocam.
Yani iyi davranmasa mahcup olurdu kendi de. Hiç yani şerefli olsun.
Allah razı olsun.
Ona layık. Layık da değil dedi ama layık biz yani çam sakızı çam alır. Allah razı olsun. Şerefli olun.
Sağ olun. Sağ olun.
Sağ olun.
Hayırlısı olsun inşallah.
Adnan abi
Sayın Hayrettin Hoca'nı da bir konuştursaydık ya. Hı? Hayrettin abi.
Biz de tabii bugün yaylaya 28 sene sonra geldik. Böyle bir ikramda bulunduk.
Ceketini al abi.
Teşekkür ederim.
Yok mu?
Ben
Bir şey yok mu şey?
Kasabı bir görüntü.
Kemerini bağla, kemerini. Kemeri çıkar bağla.
Koçu kravat. Bana bak. Ya dedim bir dakika duymadık ya.
Diyecek. Olacak diyecek kravatı ver ama koçemi söylüyor.
Koçu kravatsız ya.
Oğlum ver kravatını bağlasın
Hiç olmasa
Ulan kravatı olan yok mu?
Senin başka işin yok mu? Bağla.
Başka işim var.
Ne?
Abi ben kemerimi veriyorum. Ben kemerimi veriyorum. Şöyle bir şey şöyle
Çek onu öyle.
Bir dakika abicim az dur.
Çek.
Tamam.
Yalnız kar olmasın kemerim ha. Sonra alamazsın kemer ha.
Haydi çekiyor musunuz beyefendi?
Bismillahirrahmanirrahim.
Oktay abi buraya bakar mısın?
Çek.
Çevirelim biraz. Hayret.
Tamamdır kardeşim.
Azıcık böyle çevirmem lazım.
Çocuklar bu tarafa kan
Evet şöyle arkaya gelin arkadaşlar siz de.
Koru. Neyse tamam haydi. Hadi biz şey besmele getirelim abi.
Hayret.
Gel ya Musa çabuk gel.
Çekemedin mi? Al Hayret. Evet Oktay Bey.
Dur geldi.
Çabuk ol abi ya.
Dur geldi.
Hayvanı beklet.
He.
Ya kesersen.
Allahu Ekber Allah.
Allah razı olsun.
Evet Oktay abi bak. 5 milyar lirayı sana veriyorum.
Allah razı olsun. Aldım kabul ettim. Allah kabul etsin. Kendimi de alayım şöyle bir abi. <laughs> Allah kabul etsin.
Şöyle ben seni de çekeyim Oktay abi.
Abi çek abi.
Evet. Allah razı olsun. Allah kabul etsin diyelim. Ali neredesiniz? Gelin ben de bunu sizlere vekaleten bak çırağım Ali ile bu çocuklara veriyorum. Kendilerine çikolata alacak.
Abi çok teşekkür ederiz. Sağ olasın. Sağ olasın abi.